Kiraladığı otomobille kaza yapan genç firma sahiplerinin saldırısına uğradı. Genç adam sokağın ortasında tekme tokat dayak yedi. O anlar güvenlik kamerasına da yansımıştı.
Kiraladığı otomobille kaza yaptı, firma sahiplerinden meydan dayağı yedi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi güpegündüz bir şehir eşkıyalığına sahne oldu. Genç adam kiraladığı otomobille kaza yaptı. Kazanın ardından kiralama şirketi hasarın karşılanmasını istedi. Genç adam bunu kabul etmeyince önce tartışma yaşandı ve tartışma kısa süre içinde kavgaya dönüştü. Firma çalışanı dört kişi kaza yapan adamı sokak ortasında tekme tokat dövdü. Çevredekilerin araya girmesiyle genç adam güçlükle kurtarıldı. Ve o magandalar ellerini kollarını sallayarak otomobile binip olay yerinden ayrıldı.